Ana? Ne oldu?
Yok bir şey kızım.
Nereden böyle bu saatte?
Hesap mı soruyorsun?
Estağfurullah ana, merak ettim sadece.
Bekir nerede?
Bilmiyorum.
Baban.
Ne bileyim ana, ben bir aşağı kadar iniyorum.
İyi akşamlar Kudret abla.
İyi akşamlar kızım.
Ne yiyeceğiz lan şimdi?
Anamın suçsuz olduğuna inandın değil mi?
Oğlum manyak ne diyorsun ya? Adam öyle bir şey mi dedi?
Yalan söyledi. Yalan söyledi oğlum.
Tamam yalan söyledi.
Bekir. Tamam dedin ya. Orada inandım dedin ya.
Oğlum inandım tamam. Anam bir şey yapmamış. Oğlum Malik bak sen iyice deli oldun ha. Psikopat oldun oğlum sen.
Oldum değil mi lan?
He.
Allah kabul etsin baba. Baba, ben çok düşündüm. Cennet bana böyle bir hainlik etmez.
Etmez. Ben cennetimi bilirim. Etmiş olsa yatağım yanardı. Kalbim yanardı. Anlardım. Cennetim bana kıyamaz. Ben bu olup bitenlere inanmıyorum. Ben cenneti seviyorum. O benim kale namusumdur. Bir şey diyecek misin baba? Benim doğru bildiğim budur. Son sözüm de budur.
Kürşat ne oluyor? Niye bir şey söylemiyorsun?
Girelim.
Abime bir şey mi oldu yoksa?
Yok, Sıraç iyi de.
Abi? Berat.
Cennet hele dur. Bak ne diyeceğim. Her ne olduysa oldu. Sen benim kabulümsün.
Her ne olduysa oldu mu? Sen bana inanmıyorsun değil mi? Bunca yıllık karına inanmıyorsun.
Cennet bak şimdi...
Nikahsız olmasına rağmen bunca yıl bir kere bile yanından ayrılmayan karına inanmıyorsun.
Cennet, benim de kafam karıştı.
Dünya kara çalsa sen bana inanmalıydın İsmail.
Cennet, bak belki haklısın. Ama benim de aklım kaçtı. Ne ettim bilemedim.
Benim sevdiğim adam benim karım yapmaz derdi. Benim sevdiğim adam.
Bak Cennet, bir yol ben dinle. Sen benim ilk göz ağrımsın. Ben senden ayrılamam. Seni seviyorum. Ne olursa olsun demek istedim. Sen benim her şeyimsin. Ha?
Sen benden başka herkese inandın İsmail. Beni kaybettin.
Yok Cennet'im öyle deme. Olur mu Cennet? Cennet bak.